Selam. Düşündün mü?
En hızlı drone kaç kilometre hızla gidiyor diye sormuştun. Sonra çıkman gerekmişti. O mu? Bir dakika.
Yok yahu o değil. Önemli değil o. Ece ile ilgili. Ece benim kızım.
Hı.
Hani düşüneceğim diyordum, bir şeyler yapacaktık. Ya ben kaç gecedir uyuyamıyorum. Neyi var neyi var diye. Düşündün mü ne oldu?
Sordun mu?
Sordum. Benim çocuklarla aram iyidir. Severler beni.
Tabii severler. Senin gibi baba sevilmez.
Ya sevilir de ya geçiştiriyorlar. İyiyim diyor, geçiştiriyor. Yemek masasında suratı beş karış yerde. Aşık olabilir mi bu kız?
Bir genç kızın yemek masasında yüzü yere bakıyorsa o aşk değildir. Ya acıdır ya korku.
Biri mi yaptı benim kızımın canını?
Dur Yusuf abi sakin ol. Sohbet ediyoruz. Biri yaktı mı yakmadı mı bilmiyoruz. Yani insan kendi kendine de acı çektirebilir aşık olup.
He. Melankoli gibi karşılıksız.
E zaten çoğu aşk karşılıksız olunca oluyor. Yani ya bitince ya da karşılık bulamayınca adı aşk ya. İnsanların da o yüzden canı acıyor.
Bir de ya korkuysa?
İşte onu öğrenmemiz gerek.
Öğrenmemiz derken yapacak mısın bir şeyler?
Eğer gerçekten sadece biri onu korkutuyorsa, Ece'nin duygularıyla alakalıysa asla bir şey söylemem.
Oh, tamam söyleme. Ama eğer korkuysa bunu bilelim, tamam mı?
Tamamdır.
Ne yapmamız lazım?
Ben anlatacağım sana.
Tamam, ben haber bekliyorum.
Tamam.
Sağ olasın Elif.
Ben mekana geldim. Çıkmaz sokak. Sessiz sakin bir yer. Araç geldi. Allah Allah. İçinden Efraim çıktı.
Amen.
Efraim, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, biz İvan'la buluşacaktık.
Ne güzel işte. Hep birlikte görüşmüş oluruz. Haydi benim araçla gidiyoruz.
He, yok yok ben e, seni takip edeyim.
Haydi uzatma.
Ben Efraim'le gidiyorum. Bağlantı birazdan kesilir.
Tamamdır. Konumdan takip ediyoruz.
Güvenlik icabı öyle bakma.
O kadar beraber iş yaptık ya.
Emir büyük yerden. Şu belindeki emaneti de ver. Ben de merak etme.
Haptor en güvendiği adamını niye yollamış ki İvan'ın yanına?
Belki o da oradadır.
İhtimal tabii.
Abi, İvan ve Haptor bir aradaysa Ali'nin orada olması bizim için büyük avantaj, değil mi?
Türkoğlu'yla ne zamandır çalışıyorsunuz siz?
Dört yıldır.
Böyle birbirinize ulaşamadığınız oldu mu hiç?
Oo abi. Tahran, Moskova, Berlin, Beyrut, Sofya. Yani çok sayamayacağım kadar çok.
O zaman bu sık karşılaştığınız bir durum.
Yani Ali'nin böyle beklenmedik anlarda, beklenmedik olayların içine girme gibi huyu var. Ben her ne kadar yapma etme desem de bir şekilde yapar kardeşim.
Bugüne kadar gizli kalabildiyse sıkıntı yok. Yani önemli olan kimliğini açık etmemesi değil mi?
Aa, hiç açık etmedi. Hiç.
O zaman istatistiksel olarak buradan da çıkacaktır. Yani yüzde yüz başarı oranı var.
Çıkar. Kesin çıkar. Ha, oradakiler oradan sağlam çıkar mı? İşte orası bir soru işareti.
Neyse girdiği yerden sağlam çıksın da nasıl çıkarsa çıksın.
İnşallah abi.
İnşallah.